Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Burak'la beraber e, Chuck E. Cheese oynuyoruz Roblox'ta.
Trailer oyunu
Hadi hadi hadi. Oy!
oyunu yükle.
Oy, bir dakika, ben burada ses açarım. Ben burada ses açarım. Bir dakika. iki bin altı
Roblox. Biz iki bin altı yılında mıyız?
oyunda.
Yok çak. Hı.
Oo, kamera yalnız yakmıyor mu?
Yakıyor. Bu ne aga?
Bir dakika, animatronikleri görebiliyor muyuz?
Yok, ben animatroklarını şu an.
Wow! Shit, bize mi bakıyor lan o? Merhaba.
Nerede? Ofis nerede? Ofis nerede?
Aa, evet, ofisi bulmalıyız biz. Flashlight, flashlight da vermemişler. Arkadaşlar bu arada biz de oyun yapıyoruz değil mi Burak?
Evet. Sen neredesin?
Buradayım da. Oğlum şey nerede?
Burada.
Tamam, burada mı gideceğiz?
Bence burada. Bak şu.
Bir dakika, ses kısayım.
Şurası galiba.
Hı. Şimdi.
Şurası. Şurası.
Ha.
Buldum.
Şimdilik ses kısalım.
Aga. Aga gel gel. Mi, dinlememiz lazım.
Kapı mapı kapanabiliyor mu bakalım? Aa, güzel. Vent vardı arkada herhalde. Yok. Vent bu.
Venti nasıl kapıyor?
Vent artık böyle bacaklarımızı yiyecekler, böyle kapanacağız. Yapacak bir şey yok.
Biz nasıl kameralara nasıl bakacağız?
Kamera yok galiba. Sigorta.
Kamera yoksa o şey.
Wow, wow, karakter geliyor bir tane. Bırak, gel gel gir gir gir.
Ne?
Kapat hemen. Kapat kapat. Lan! Uh! Monkey seni. Ne oldu ha? Monkey. <laughs> Öyle gidersin.
Amına ke.
Lan! Lan git lan şuradan! Eşek ya! Oradan gelecek. Ne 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 ne? Vente mi giriyor? Abi yok böyle bir şey. Karakter gitmiyor ya. La git lan. Götüne vuracağım ha. Ben onun üzerinden şu an on vermedim yani.
Değil mi Burak?
Evet. Tam gitsin.
Bir dakika lan. Bizim şarj yok değil mi? Evet tamam o zaman güzel. <laughs> Git lan. Ya oğlum git artık. Işık vereceğim sana, dur. Allah'ın belası herif. Oğlum gitsene. Ne akılsız bir robot bunlar ya. Bunlar hangi çocuklar bunları seviyor? Allah'ım ya. Kapat kapat. Ne hali varsa görsün orada. Oha, burada bir karakter var ama. Burak gelsene be. Bu Chuck E. Cheese var burada bir tane ama kullanılmayan. Neyse hadi inşallah. Oyunu beğenmedim ama yapacak bir şey yok. Ya abi git lan şuradan. Şükür ya. Bir dakika lan, oradan mı gelecek?
Allah'ıma şükür. Kapıyı aç, kapıyı aç. Lan.
Bir şey yok.
Neredesin lan?
Bu ne ya? Ne, ne yazıyor burada?
Kapıyı aç.
I told you to throw this out, John the Better. What the fuck? Neyse. Kapıyı aç, evet. Gittim la Don Pollo. Gitmiş. İyi aferin ona. Bu kapı bende, diğer kapı sende. De ventten girdiklerini düşünmüyorum ben. Oy, fotoğraf güzelmiş, portre.
Pedro, Pedro, Pedro.
Rope. Lan telif yiyeceğiz, yanma yanma. Hadi inşallah.
Tamam tamam. Telif ne demek bu arada?
Ya şarkı filan böyle söyleyince açınca şey onu yiyorsun böyle kafana yapıştırıyorlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bu hiç karakter de gelmiyor be ya.
Aga az önce bir tanesi kırk yıl durdu.
Bir bana şöyle dönsene bak şöyle. Hmm. <laughs> Dur ben de yapıyorum bak.
<laughs> Arkaya bak. Oha aga arka mük.
Burak bir bana bak. Burak bak. Bakıyor musun bana?
Evet.
<laughs> Yapsana sen de. <laughs> Bak şöyle yap. Kafanı bir sallamayı dene. Bak böyle yap. Böyle kamerayı böyle yap. Ya, ya uşa, yukarı aşağı yap. Şu an öyle mi yapıyorsun?
Evet.
Bana bak, ben nasıl yapıyorum?
Geliyor bir tanesi.
Ya bu da az önce geldi ya.
Aptal.
<laughs>
Durduğu yere bak. Mal gitti.
Oo, aç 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 aç. Amına wow, wow. <laughs> Zort patates kafa. Oha lan. Tövbe bismillah. Ver abi kolu.
Amına
What the fuck? Ben bir şey sormak istiyorum. Bu nasıl oldu bu jumpscares tam olarak? Evet, sormak istiyorum. Nasıl oluyor amına? Kapı var arada. Kapı bak böyle. Al işte gene başladık. Burak
Merhaba, ben Gustavo Fring ve on dört lira farkla ananı götten.
sen nerede?
Merhaba, ben Gustavo Fring ve on dört lira
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben öleyim aga.
farkla ananı götten.
Lan jumpscares yiyorsun gene ölmüyorsun ama ne saçma bir oyun.
Öleyim.
Bu oyunu kim yaptı? Tövbe yarabbi ya Resulallah.
Aga.
Ya ben daha iyi oyun yaparım ya.
Dur kapıdan.
Bu oyun nasıl altı yüz altı yüz oynanıyor lan? Çok şaşırdım ha.
Hayatta ben, bana gelemezler. Dur ben deneyeyim. Dur. Bütün sesi kısıyorum. Ananı. O nasıl jumpscare aga?
Evet arkadaşlar. Oğlum oradan nasıl öldürdün sorabilir miyim? Evet arkadaşlar, ee, videomuz bu kadardı ve ben buraya şunu sormak istiyorum. Böyle mükemmel ötesi bir oyuna. Yani ee, bence mükemmel ötesi olan bu oyun. Ee, Burak sence kaç puan verirsin?
Ee, e, şey ekranları acayip güzel. Onlara onda e, dokuz veririm. E, e, kapıları onda sıfır. E, antromatik kapının dışından öldürüyor. Bu nasıl bir mantık? F NAF'ta böyle bir şey olsa bütün herkes ölür. E, ama oyunun mekanikleri bayağı iyi. Ama Kuzey Kan'ın şu Chuck E. Cheese, normal Chuck E. Cheese'e ölmesi çok garip orada.
Ha.
Işınlandı.
Neyse işte ben de puanlıyorum. Ben de em, evet V H S kamerası güzel. Girişi biraz boktan, onu daha iyi bir şey yapabilirlerdi.
Yani ona da sekiz veririm. Giriş e, V H S on şey type'ı. Ya da ona dokuz veriyorum. Daha da iyi olabilirdi o. E, mekanikleri yani kapı filan şey neydi?
Evet.
Pizzeria güzel düşünülmüş.
Hiç uğraş
Ama Chuck E. Cheese zaten gerçek hayatta da var biliyorsunuzdur. Hmm, ama şeyi çok güzeldi yani. Nasıl diyeyim böyle of, şey filan ofisi çok güzel tasarlamışlar ama bu kadar güzel tasarlamadan bir güzel de karakter yapabilirlerdi.
kamera.
Ben de bunu diyorum. Toplamda ben puanım ee, yedi. Senin?
Aga ama kamera yok. Sıkıntı bu.
E tamam zaten e, sen söyle işte şey kaç puan verirsin?
Ben onda altı veriyorum.
Ya da ben de altı vereyim ya.
Şey
Çünkü birkaç şey eksik. Neyse arkadaşlar bizim puanlamamız bu kadardı.
e, mesela
On mükemmel ötesi oyunu. Ee, ama bence mükemmel değil. Evet burada biraz ayıp ettim. Ben daha iyi oyun yaparım. Ee, hatta yapacağız, yapıyoruz da. Yani video bu kadardı. Ee, abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Çana tıklamayı unutmayın. Ve bu arada e, e, açıklamaya Burak'ın kanalını da koyacağım. Burak'a da abone olabilirsiniz ve bay bay.